Alo, banker İbo. İbo, ne haber? Ne toplantısı? Tamam, babam da gelsin o zaman. Neden gelemezmiş canım? Alo, İbo... Kapattı. Geç gelecekmiş eve.
Beni de mi istemiyor yanına?
Tek başına gidecekmiş toplantıya.
Damadım bitik anlandı. Tut tutabilirsen şimdi. Cemile, Cemile, kız Cemile. Dur.
Hayırdır, ne oldu?
Müjdemi isterim kız.
Hayırdır?
Ekrem Karolin'i sepetlemiş.
Biliyorum.
Biliyor muydun? Karolin'in nerede olduğunu da biliyor musun Cemile?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun yani.
Bilmiyorum deyince o anlama geliyor.
Evet, o manaya geliyor. Cemile, bak İbo olur olmadık saatlerde toplantılara gider oldu. Karolin karısının da nerede olduğu belli değil. İbo'nun etrafında pek bir dolanıp duruyordu da. Onun için bir soralım dedik yani.
İyi ettiniz.
Senin tuzun kuru tabii. Sen sırrını savdın. Bakalım biz ne edeceğiz?
Ya ben öteki kadın yüzünden yuvası yıkılan biri olmak istemiyorum anne.
Hadi be. Git işine. Saçma saçma konuşma. Hadi yürü.
İnanmıyorum ya. Baş başayız sen de ben.
Sen çok şaşkın ha?
Ya nasıl olmayayım ya? Hayal gibi. Sen Ali'yi, Ekrem'i, Kenan'ı silkelemiş kadınsın. Vay be.
Şimdi sıra sende. Şimdi ben seni silkeleyecek.
Senin o açık sözlü ağzını yerim. Silkele be. Helal olsun. Karolin.
Hı?
Şimdi ben eskisi gibi çulsuz olsam bu yemeği benle yemezdin değil mi?
Yemezdim.
Başka altta yemezdin.
Yemezdim.
Bir de sana içten pazarlıklı diyorlar. Ne kadar yanlış ya.
İç pazarlık ne?
Ya böyle kurnaz, böyle düzenbaz gibi.
Ya, ben dürüst. Sende para var. Ben onun için burada senin yanında.
Okey, no problem.
Şimdi Mesude ve Neriman burada gelse, bizi görse.
Ya ağzımdan yel alsın. Tövbe de, tövbe de, de. Bırak şimdi. Şerefe, niyeyse.
Şerefe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.